Evet, buradan geldiklerinde ister istemez tabii haklı olarak sağa dönerek ileriden U dönüşüyle çıkıyorlar. Şurada ister istemez bir kavşak talebi var. Bu yolda çevre yoluna bağlanacak. O da rahatlatacak. Trafiği daha akışkan bir hale getirmek istiyoruz. Daha disiplinel hale getirmek istiyoruz. Yavaş yavaş da 21 kavşakta başlatacağımız çalışmalarla beraber dinamik kavşak çalışmaları, bunun sayısı artacak. Şimdi diş hekimliği fakültemizin orada biliyorsunuz çok büyük bir yoğunluk oluyor. Hem oradaki otoparklanmayı biraz daha arttırarak bir çalışmamız var. Burayı daha böyle dinamik ve akıllı bir hale getirmek istiyoruz. Işıklandırmayı sistematik bir hale getireceğiz. Yeşil dalgayı yavaş yavaş başlatmak istiyoruz ki uygulamasını da başlattık. Bunun da yavaş yavaş trafikte trafiğin hızlanmasını belki vatandaşlarımız fark etmiştir ama yayıldıkça daha da net anlayacaklar. Trafik problemini yavaş yavaş bir adım daha hafifletmek, rahatlatmak adına sistemli bir şekilde ekip arkadaşlarımızla ilerliyoruz. Vatandaşlarımızdan bir nebze daha biraz daha sabır bekliyorum ama yavaş yavaş onlar da fark edecekler. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Uzaktan kavşaklara müdahale edebiliyoruz.
Başkanım yaktı.
Anlık örnek vereyim, burası çok fazla yoğun olduğu zaman buraya ek yeşil süre verebiliyoruz.
Tamam.
Kavşakları flaşa alabiliyoruz.
Beklemeden devam edebiliyor.
Beklemeden devam edebiliyor. Evet bak çok akıcı olmaya başladı.
Aynen öyle.
Başkanım, burada kritik olan şey şu aslında, diğer yönleri kuyruklandırmamak.
Kameralar koyulacak buraya.
Burası da dinamikleştirilecek, düzenlenecek.
Aynen.
Yani halk tabiriyle akıllı kavşak sistemi buraya içinde uygulanacak.
Aynen. Uygulanacak. Ama
Niksar kavşağını da bu noktada şey yapacağız.
aynen.
Ama bak bu yeşil dalga çok iyi çalışıyor.
Aynen.
Behzat Bulvarı geliş. Çift tıklıyorum başkanım. Buradan istediğim süreyi buraya veriyorum. Diğer yönleri kuyruklandırmamak adına dilerseniz 35 saniye vesaire.
Tabii tabii bence de yani
Hatta 30 saniye vereyim başkanım. Buraya şu an 30 saniye verdim ki boşalttı da burayı.
boşalttı. Bak
Şu an tamamen bir önceki tura göre trafiğin
harika bir sistem. İnşallah bu sistemle beraber Tokat'ın tamamına yayılınca biz trafiğimizi çok daha sağlıklı bir şekilde düzenleyeceğiz. Ne kadar uzadı görüyor musun? Sistem çalışmayınca kuyruk uzuyor.